Bildiğiniz gibi geçtiğimiz kış sezonunda zeytin hasat döneminde özellikle önceki yıllarda yoğun şekilde yaşanan zeytin hırsızlığı olaylarına karşı da çok güçlü tedbirler almıştık. Çiftçi mallarımızın da yine bekçileriyle destek verdiği bu çalışmayı özellikle jandarmamız marifetiyle uyguladık ve ilk defa olay sayılarının yaptığımız incelemelere göre bu kadar alt seviyelere düştüğünü gördük. Çiftçimizin de bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın da bu uygulamadan son derece memnun olduğunu biz de memnuniyetle görüyoruz. Bu konudaki kararlı uygulamalarımız da devam edecek. Yine aynı zamanda mala karşı suçlar olarak adlandırdığımız bilhassa hırsızlık suçları, gerek evden gerek iş yerinden yapılan hırsızlık suçları ülkemiz genelinde olduğu gibi ilimizde ve bölgemizde de 2021 yılında bir önceki yıla göre artış göstermişti. Fakat bu konuda da yaptığımız çalışmalar, bütün kurumlarımızın, kaymakamlarımızın, emniyet ve jandarmamızın uyguladığı tedbirler neticesinde ilk 4 ayına göre, geçen yılın ilk 4 ayına göre 2022 yılında ilk 4 aylık periyotta suç oranının, suç sayısının %25 düzeyinde düştüğünü görüyoruz. Bu da yapılan çalışmaların etkili olduğunu ortaya koyuyor. Körfez bölgemiz Balıkesir'in adeta vitrini konumunda. Gelen bütün tatilcilerin, ülkemiz kaynaklı ve yabancı misafirlerimizin Balıkesir'le ilgili algılarının bu bölgede oluştuğunu, dolayısıyla buranın bir vitrin pozisyonunda olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu bölgenin üzerine özel bir ihtimam gösteriyoruz. Burada yaşanacak her tür olumsuzluk Balıkesir'e olduğu kadar ülkemize de mal edilen bir olumsuzluk boyutuyla gündeme geliyor. O yüzden bölgemizde her tür suç unsuruna ve suçluya yönelik bütün hadiseleri çok ince olarak ele alıp detaylı şekilde inceliyoruz. Ben şunu da ifade etmek isterim. Bu toplantı bizim bu bölgede benim başkanlığımda yaptığımız son 2 yıl içerisindeki 5. güvenlik toplantısı. Dolayısıyla bu toplantıları da çok önemsiyoruz. Bütün tarafları bir araya getirip burada karşılıklı olarak istişare etmek, jandarmamız, emniyetimiz, sahil güvenliğimiz arasındaki koordinasyonu güçlendirmek, ilçelerimizin taleplerini en hızlı şekilde değerlendirmek adına bu çalışmaların önemli olduğunu düşünüyoruz. Yaz döneminde Trafik sorunlarının giderilmesi anlamında da biliyorsunuz bölgemiz çok yoğun bir trafik akımına uğramakta ve trafik sıkışıklıkları bilhassa Akçay'da, Altınoluk'ta, Zeytinli Kavşağı'nda tıkanıklıklar yaşanmaktaydı. Bu konuya ilişkin de Büyükşehir Belediye'mizde yaptığımız değerlendirmeler sonucunda özellikle Akçay Kavşağı ve Zeytinli Kavşağı'nda bu yıl turizm sezonuna bazı çalışmalar yaparak girmek, kalıcı olmasa dahi kısmi olarak rahatlama sağlayacak bir takım önlemler almak konusunda mutabık kaldık. Karayolları Genel Müdürlüğümüzde yapılan istişareler neticesinde şu anda çalışmaları başlamış olan Zeytinli Kavşak düzenlemesi devam ediyor. İnşallah bu Büyükşehir Belediyesi'nin yoğun girişimleri, çalışmaları sonucunda Ramazan ayı, Ramazan Bayramı öncesi tamamlanmış olacak. Akçay Kavşağı ile ilgili sürecin de takibini yapıyoruz. Bunun da bu yıl içinde çözüme kavuşturulması büyük önem taşıyor benim açımdan. Bunu ifade edebilirim. Yine bölgemizde Edremit, Ayvalık ilçelerimizde özellikle şehir içinde de trafik sıkışıklıkları var. Kış aylarında bunun hazırlıklarını yaptık. Emniyetimiz, jandarmamız birlikte hazırladıkları raporlarla buradaki trafik sorunlarını gündeme getirdiler. Bu sorunlar üzerinde hem ilçe belediyeleri hem de Büyükşehir Belediye'mizle birlikte mutabakat sağladık. Şimdi bunların da hayata geçirilmesini bekliyoruz. Belediyelerimizin bu çalışmalarını da takip ediyoruz. Özellikle bölgemiz narkotik suçlar yönünden de maalesef yoğunluk taşıyan bir görüntü arz ediyor. Bu konuda da hassasiyetimiz ve özellikle Edremit İbrahimce mahallemizdeki yürüttüğümüz iyileştirme çalışmalarının takibi noktasında son derece hassas davranıyoruz. Bir başka konu orman yangınları konusu. Tabii Kaz Dağları gibi çok hassas bir ülkemizin adeta gözbebeği olan bir coğrafyayı korumak durumundayız. Bu konuya ilişkin de yine yaz öncesi tedbirlerimizi gözden geçirip en titiz şekilde bu tedbirleri uygulamaya koyacağız. Edremit'te baktığımız zaman Milli Park alanında da önemli çalışmalar yapıldığını, son bir yıl içerisinde gerek Hasanboğuldu gerekse Pınarbaşı piknik alanlarında yeni düzenlemeler yapıldığını ve bir yeni kamp karavan alanıyla ilgili de ihalenin sonuçlandırılarak şu an yapım aşamasına geçildiğini ifade etmek istiyorum. Burası Körfez bölgemiz, değerli basın mensupları, hem bir tarım memleketidir, tarım coğrafyasıdır, hem de bir turizm şehridir. Dolayısıyla hem tarımı hem turizmi çok iyi ve kaliteli olarak buralarda yürütmek durumundayız. Balıkesir'in bir marka şehir olarak yükselmesi her şeyden önce turizmin bu bölgede sağlıklı şekillerde yapılmasıyla alakalı birebir örtüşen bir süreç. Bunun için de Kültür Turizm Bakanlığımıza Master plan, turizm master planı yapılması konusunda başvurumuzu yaptık. Bununla ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Yine bölgemizde uyuyan bir hazine olarak duran Antandros Antik Kenti'nin hayata geçirilmesi, buradaki kamulaştırma sorunları başta olmak üzere kazıların hızlandırılması çalışmaları büyük önem taşıyor. Bununla ilgili süreçleri takip ediyoruz. Yakın zamanda inşallah Edremit bir hükümet konağına, yeni bir hükümet konağına kavuşmuş olacak. Aynı zamanda bunun yanı sıra emniyetimiz için de yeni bir alan arayışı içerisindeyiz. Yeni bir emniyet hizmet binasının da ilçeye kazandırılması için çalışmalarımız devam ediyor. Bir başka konu yine küçük gibi görünen ama ilçe için önemli bir başka faaliyet. Eski Halk Eğitim Merkezi binamız, iki katlı bir konak şeklindeki binamızın da restorasyonu tamamlandı. Yakın zamanda burası da ilçede eğitim ve kültüre hizmet edecek bir kitap kafe olarak Edremitlilerin hizmetine sunulmuş olacak. Bildiğiniz gibi yine kütüphanemizin de, halk kütüphanemizin de şu an donatım çalışmaları devam ediyor. İnşası tamamlandı. Bu şekilde inşallah bölgede hızlı bir hareketlenme olacak. Cam teras konusunda ise, cam teras biliyorsunuz Kaz Dağları kanyonun üzerinde bütün Körfez'e hakim iyi bir turizm destinasyonu oluşturdu. Buranın yol çalışması da inşallah Büyükşehir Belediyesi tarafından tamamlanacak ve sezon ortalarına doğru buranın yoluyla ilgili bütün süreci tamamlamış olacağız. Diyebiliriz ki Edremit, Ayvalık hattında efendim Altınoluk'tan Altınova'ya kadar uzanan bu gerdanlık diyebileceğimiz Ege'nin incisi Kuzey Ege hattında insanlarımız, bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız bütün hizmetlerin en güzeline layıktırlar. Bütün gayretimiz en başta güvenlik ve huzur olmak üzere bütün konuları tek tek inceleyerek onlara en iyi hizmeti en kaliteli şekilde sunma gayreti içerisindeyiz. Ben bütün kurumlarımıza, başta kaymakamlarımız, İl Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımızın koordinasyonunda bütün jandarma ve emniyet teşkilatımıza, sahil güvenlik teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Onların gayretli çalışmalarıyla inşallah bu yıl çok daha huzurlu ve güvenli bir ortamda ilimizde ve Körfez bölgemizde gerçekleşmiş olacak. Çok teşekkür ediyorum.